Sevgili gençler, değerli veliler, hepinize merhaba. Biliyorsunuz uzun süreden beri dünyadaki insanlığı meşgul eden koronavirüs nedeniyle aşağı yukarı tüm Türkiye'de bütün etkinlikler durduruldu. Biz de Eğitim Müdürlüğümüz bünyesinde yaptığımız Cumhuriyetçi Eğitim Merkezi'ndeki derslerimizi dondurmak zorunda kaldık. Ama sizler evde otururken biz boş durmadık. Eğitimle ilgili çalışmalarımızı bundan böyle YouTube kanalım üzerinden evde otururken izleme fırsatı bulacaksınız. Yani eğitime aslında farklı bir şekilde devam etmiş olacağız. Siz sevdiklerinizle beraber sağlığınızı evde korurken biz hizmeti ayağınıza getireceğiz. Ne olursunuz evde kalın, birbirinize sahip çıkın. Siz sağlıklı kaldıkça biz de size hizmeti getirmeye devam edeceğiz. Koşullar ne olursa olsun Maltepe'de daima sevgi kazanacak.
Merhaba arkadaşlar, bugün Tanzimat Edebiyatı'ndan bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayabiliriz. Tanzimat Edebiyatı arkadaşlar, Batı etkisindeki Türk Edebiyatı'nın ilk evresidir. Bu dönem adını Mustafa Reşit Paşa tarafından üç Kasım bin sekiz yüz otuz dokuz yılında ilan edilen Gülhane Hattı Hümayun olarak da bilinen Tanzimat Fermanı'ndan almaktadır. Bu dönemde Osmanlı, Batı'nın üstünlüğünü kabul etmiş, hatta Batı'nın yeniliklerinin öğrenilmesi için öğrenci göndermiştir Avrupa'ya. Dönemin yazarları da bu Batı'nın yeniliklerini eserlerinde anlatmaya çalışmış ve halkın bu yeniliklerden haberdar olmasını istemiştir. Bu yüzden de toplumsal bir edebiyat anlayışı hakimdir. Batı'dan bu dönemde ilk çeviriler yapılmıştır. Tanzimat Edebiyatı bin sekiz yüz altmış yılında Şinasi Agah Efendi'nin çıkardığı, aynı zamanda ilk özel gazete olan Tercüman-ı Ahval'in çıkmasıyla başlamıştır. Bu dönem kendi içerisinde birinci dönem ve ikinci dönem olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Birinci döneme bakacak olursak arkadaşlar, sanat toplum içindir anlayışına sahiptirler. Fransız edebiyatı örnek alınmıştır. Klasizm ve romantizmden etkilenmişlerdir. Divan edebiyatı eleştirilse de onun etkisinde kalınmış, divan şiirinin şekil özellikleri devam etmiştir. Dilde sadeleşmeyi savunmuşlardır fakat bunu gerçekleştirememişlerdir. Toplumsal konular ele alınmıştır. Tiyatro halkı aydınlatma amacı olarak e, görülmüş e, ve gazetecilik de oldukça gelişmiştir. Bu dönem bazı ilkleri bünyesinde barındırır. Vatan, millet, devlet, hak, özgürlük, eşitlik gibi temalar ilk kez bu dönemde işlenir.
Aynı zamanda roman, hikaye, eleştiri, makale, fabıl gibi batılı türler ilk defa bu dönemde ele alınır. Batıdan alınan bu türlerde ilk olmanın kusurları vardır. Özellikle roman teknik açıdan oldukça zayıftır. Sanatçılar edebiyatı zaten fikirlerini aktarmak için kullanıyorlar. Bu yüzden de estetik güzellikten mahrum eserler ortaya çıkmıştır. Genellikle eserlerde içerik ön plandadır. Divan edebiyatındaki parça güzelliği bu dönemde yerini konu bütünlüğüne bırakmıştır. Göz için kafiye anlayışı vardır. Noktalama işaretleri de ilk defa bu dönemde kullanılmıştır. Birinci dönem sanatçılarına bakalım. Şinasi, Namık Kemal, Ziya Paşa, Ahmet Mithat Efendi, Ahmet Vefik Paşa, Şemsettin Sami. İkinci dönemin özelliklerine baktığımızda birinci dönemden farklı bir tabloyla karşılaşıyoruz. Birinci dönemde sanat toplum içinde, burada ise sanat sanat içindir görüşü benimseniyor. Aynı şekilde Fransız edebiyatından etkileniliyor. Realizm ve naturalizm akımları etkili. Dilde sadeleşme fikri bir kenara bırakılıyor. Birinci döneme göre daha ağır ve süslü bir dil kullanılıyor. Heceyle bazı denemeler yapılsa da aruz hakimiyetini korumaya devam ediyor. Divan şiir nazım biçimlerinden artık uzaklaşılıyor ve batıdan alınan yeni nazım biçimleri kullanılıyor. Birinci dönemde tiyatro oldukça önemliydi ama artık bu dönemde tiyatro ikinci planda kalıyor. Oynanmak için değil, okunmak için eserler yazılıyor. Birinci döneme göre eserlerde teknik bakımdan gelişme var, daha olgun eserler veriliyor. Sanatçılar bireysel konulara yöneliyor. Güzel olan her şey şiirin konusu olabilir anlayışını savunmuşlardır. Bu anlayışla birlikte şiirin konusu genişletilmiştir. Şiirlerde ölüm, yokluk, hiçlik, melankoli gibi konular işleniyor. Romanlarda gözleme yer veriliyor. Kulak için kafiye anlayışı benimseniyor. Bu dönemde gazetecilik neredeyse yok gibi. Bu dönemin sanatçılarına baktığımızda Recaizade, Mahmut Ekrem, Muallim Naci, Abdülhak Hamit Tarhan, Nabizade Nazım, Sami Paşazade, Sezai ile karşılaşıyoruz. Bunların hepsine tek tek değineceğiz ama önce Tanzimat dönemi şiirinden bahsedelim. Tanzimat dönemi şiirini ele aldığımızda birinci dönemde toplum için sanat anlayışı benimsenirken ikinci dönemde sanat için sanat anlayışı benimseniyor. Fransız romantiklerinden her iki dönemde de etkileniliyor. Birinci dönemde eski biçimlerle yeni temalar işleniyor. İkinci dönemde ise batıdan alınan yeni biçimler deneniyor. Birinci dönemde vatan, millet, hak, hürriyet gibi konuları ele alıyor şairler. İkinci döneme baktığımızda aşk, tabiat, ölüm gibi daha bireysel konulara yöneliliyor. Birinci dönemde göz için kafiye anlayışı varken ikinci dönemde kulak için kafiye anlayışı benimseniyor. Birinci dönemde dil sadeyken ikinci dönemde dil daha ağır ve süslü bir şekilde e, kullanılıyor. Aruzun yanında hece deneniyor birinci dönemde ama ikinci döneme baktığımızda Türk aruzu inşa ediliyor. E, Tanzimat dönemi romanına baktığımızda Türk Edebiyatı'na roman türü Tanzimat'la birlikte giriyor. İlk olarak Fransız romanından çeviriler yapılmış, sonrasında taklit romanlar yazılmıştır. İlk çeviri roman bu önemlidir. Yusuf Kamil Paşa'nın Fenelon'dan çevirdiği Telemak adlı eserdir. İlk yerli romanımız arkadaşlar Şemsettin Sami'nin Taşşuk-ı Talat ve Fitnat adlı eseridir.
Bu da önemli. Namık Kemal'in İntiba adlı eseri ilk edebi romanımızdır. Aynı şekilde Namık Kemal'in yazdığı Cezmi ilk tarihi roman özelliği taşır. Recaizade Mahmut Ekrem'in yazdığı Araba Sevdası edebiyatımızdaki ilk realist romandır. Nabizade Nazım'ın yazdığı Karabibik köy hayatını anlatan ilk romandır. Ee, yine Nabizade Nazım'ın yazdığı Zehra, naturalizm akımının etkisinin görüldüğü ilk romandır. Birinci dönem romanı ile ikinci dönem romanını karşılaştırırsak, birinci dönemde arkadaşlar romantizmden etkilenilmiştir. İkinci dönemde realizm ve naturalizm etkili olmuştur. Konuları her iki dönemde de tarihten ve günlük hayattan seçmişlerdir. Her iki dönemde de kölelik, cariyelik, görücü usulü evlilik, doğu-batı çatışması gibi temalar ele alınmıştır. Birinci dönemde zaten dil sade bir şekilde ilerlemişti ama ikinci dönemde süslü sanatta ağır bir dil kullanılmıştı. Kişiler tek yönlü işlenmiştir. Birinci dönemde, ikinci dönemde ise kişiler daha gerçekçi çizilmiştir. Yazarlar roman kişileri arasında taraf tutmuşlardır birinci dönemde. İkinci dönemde tarafsız davranmaya çalışmışlardır. Olay akışı kesilerek birinci dönemde halkı aydınlatmak amacıyla bilgi verilmiş, açıklama yapılmış, öğütler verilmiştir. İkinci dönemde böyle bir olayla karşılaşmıyoruz. Olay akışı kesilmemiştir. Olay örgüsünde rastlantılara çok sık yer verilmiştir. İkinci dönemde ise olay akışında e, rastlantılara rastlanmamıştır. İlk dönem eserleri arkadaşlar teknik açıdan ilk olmanın eksiklerini taşır ama ikinci dönem eserlerinde teknik açıdan bir olgunlaşma görülür. Tanzimat dönemi hikayeye baktığımızda edebiyatımızda Tanzimat dönemine kadar yalnızca e, halk hikayesi ve mesnevi türünde anlatılan e, hikayeler yer alıyordu. Avrupa'yı tarzda öykü edebiyatımızda Tanzimat'la birlikte giriyor. Öykü alanındaki ilk yerli ürünler Ahmet Mithat'ın Kıssadan Hisse ve Letaifi Rivayet adlı eserleriyle veriliyor. Her ne kadar ilk örnekleri Ahmet Mithat verse de bu eserler teknik yönden kusurlu bulunduğu için e, bu türün batılı tarzda yazılmış olan hikayenin ilk örneği olarak Sami Paşa Sezai'nin Küçük Şeyler adlı eseri kabul ediliyor. Birinci dönem hikayesiyle ikinci dönem hikayesini karşılaştırdığımızda birinci dönemde romantizmden etkilenilmiştir. İkinci dönemde romantizm, realizm ve naturalizmin etkileri görülmüştür. Her iki dönemde de olaylar günlük hayattan alınmıştır. Birinci dönemde teknik açıdan meddah geleneğinin etkisi sürdürülürken ikinci dönemde teknik anlamda Batı'nın etkisi sürdürülür. Birinci dönemde duygusal acıklı konular üzerinde durulurken ikinci dönemde bireysel duyarlılıklar yansıtılır. E, Tanzimat dönemi tiyatroya baktığımızda Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı eseri Türk Edebiyatı'ndaki ilk yerli tiyatro kabul edilir. bin sekiz yüz altmış yedide Güllü Agop e, Gedikpaşa Tiyatrosu'nu kurar. Bu Osmanlı'nın ilk tiyatrosudur. E, Namık Kemal tiyatroyu faydalı eğlence olarak nitelendirir. Namık Kemal tarafından yazılan Vatan Yahut Silistre sahnelenen ilk tiyatro eseridir. Bu yönüyle önemlidir.
Ahmet Vefik Paşa ve Direktör Ali Bey gibi sanatçılar başta Molière olmak üzere Batı edebiyatından tiyatro çevirileri, çevirileri ve uyarlamaları yapmışlardır. Abdülhak Hamit Tarhan oynanması için değil, okunması için eserler yazmıştır. Eşber adlı oyunu aruz ölçüsüyle yazılan, Nesteren adlı oyunu ise hece ölçüsüyle yazılan ilk tiyatro özelliğini taşır. Tanzimat birinci dönem tiyatrosu ile ikinci dönem tiyatrosunu karşılaştırdığımızda e, Tanzimat'ta tiyatro en önemli tür olarak görülmüştü. Fakat ikinci döneme baktığımızda şartlar gereği ihmal ediliyor ve birinci dönemdeki önemini kaybediyor. Birinci dönemde eğlendirirken eğiten bir araçtı. İkinci dönemde daha çok okunmak için yazılmış tiyatro eserleriyle karşılaşıyoruz. Konular her iki dönemde de tarihten ve günlük yaşamdan alınıyor. Daha çok birinci dönemde komedi ve dram tercih edilirken ikinci dönemde trajedi ve dram tercih ediliyor. Klasizm ve romantizm akımının etkisinde yazılıyor, yazılıyor her iki dönemde de. Şiire göre sade bir dil kullanılıyor birinci dönemde. İkinci döneme baktığımızda süslü, sanatlı, ağır bir dille karşılaşıyoruz. Birinci dönem tiyatrosuna baktığımızda ilk olmanın teknik eksiklikleriyle karşılaşıyoruz. Aynı şekilde ikinci dönemde de sahne tekniği bakımından eksiklikler görülüyor. Öğretici metinlere baktığımızda birinci dönemde Batı'dan makale, eleştiri gibi türler alınıyor. Bu türleri kesin olarak birbirinden ayırmak çok zor oluyor bu dönemlerde. Amaç zaten halkı aydınlatmak, bu yüzden de toplumsal konular ele alınmış. Seçili süslü bir anlatım yok. Daha sade, daha halkın anlayacağı bir dille yazılmış eserler. Eski biçimler terk ediliyor. Artık Batı'dan alınan yeni biçimleri deniyorlar. Biçimden çok da öze önem veriyorlar. Çünkü burada zaten amaç halkı aydınlatmak. Noktalama işaretlerini de bu dönemde kullanılıyor. İkinci döneme baktığımızda eleştiri, anı, biyografi, mektup gibi türlerde eser veriyorlar. Zamanla türler teknik bakımından olgunlaşıyor ikinci dönemde. Burada toplumsal konular üzerinde dururken ikinci dönemde daha teorik konular üzerinde duruyorlar. Şiirde göre daha sade bir, sade bir dil etkin, Fransız edebiyatının estetik değerlerine göre eser veriyorlar. Bu dönem makalesine baktığımızda Türk Edebiyatı'ndaki ilk makale örneği Şinasi'nin Tercüman-ı Ahval Mukaddimesi'dir. Aynı zamanda Namık Kemal'in Tasvir-i Efkar'da Lisan-ı Osmani'nin Edebiyatı hakkında bazı mülazat-ı şamildir adlı makalesi ve Ziya Paşa'nın Şiir ve İnşa makalesi bu türün önemli örneklerindendir. Mektuba baktığımızda Batı'dan mektup çevirileri yapılmış, aynı zamanda mektup türünde yerli eserler de verilmiştir. Namık Kemal'in Magaso mektupları, Abdülhamit Tarhan'ın mektupları, Ahmet Mithat Efendi ve Muallim Naci'nin Muhaberat ve Muhaverat adlı e, mektupları bu dönemin önemli eserleridir.
Eleştiriye baktığımızda batılı anlamda eleştiri bu dönemli edebiyatımıza giriyor. Namık Kemal, Ziya Paşa, Recaizade Mahmut Ekrem, Muallim Naci ve Beşir Fuat bu dönemde eleştiri türünde öne çıkan isimler. Namık Kemal, Ziya Paşa'nın eski edebiyatı savunmasına karşı Tahribi Harabat ve Takibat'la eleştirilerini yazıyor. Namık Kemal'in Tahribi Harabat'ı Türk Edebiyatı'nda batılı anlamdaki ilk eleştiri örneği. Recaizade Mahmut Ekrem'in Takdiri Elham ve Zemzeme adlı eserleri eleştiri niteliği taşıyor. Aynı zamanda Muallim Naci'nin e, Recaizade Mahmut Ekrem'i eleştirdiği e, Demdeme adlı eseri de eleştiri özelliği taşımaktadır. Gezi yazılarına baktığımızda batılı anlamdaki ilk gezi yazıları e, şairlerin Avrupa'ya olan izlenimlerini yazmalarıyla oluşuyor. Ahmet Mithat Efendi'nin Avrupa'da Bir Cevelan, Direktör Ali Bey'in de Seyahat Jurnali adlı eseri bu türe örnek. Gazeteye baktığımızda Tanzimat Edebiyatı gazete, gazete çevresinde gelişiyor. E, Takvim-i Vakayı ilk resmi gazete, ikinci Mahmut zamanında çıkarılıyor. Ceride-i Havadis e, ilk yarı resmi gazete William Churchill tarafından çıkarılıyor. Tercüman-ı Ahval e, ilk özel gazetemiz Şinasi ve Agah Efendi tarafından çıkarılıyor. Tasviri Efkar da Şinasi ve Namık Kemal'in çıkardığı bir gazete. Birinci dönem sanatçılarına baktığımızda Şinasi ile başlayalım. Batı Edebiyatı yolunda e, eser veren ilk Türk sanatçısıdır. Akıl, medeniyet, halk, vatan gibi kavramları kullanmıştır. Dilde sadeleşme hareketinin öncülüğünü yapar. İlk özel gazeteyi çıkarır. İlk makale olan Tercüman-ı Ahval Mukaddimesini yazar. İlk yerli tiyatroyu yazmıştır. İlk kez noktalama işaretlerini kullanmıştır. Eserlerine baktığımızda tiyatrosu Şair Evlenmesi, şiiri Münteba, Müntehebat-ı Eşar, Tercüme-i Manzume, Makale Mukaddime, Derleme Durubu Emsal Osmaniye, Sözlük Kamusu Osmani, Gazete Tercümanı Ahval ve Tasviri Efkar. Diğer bir sanatçımız Namık Kemal, hürriyet, eşitlik, meşrutiyet, halk, adalet, millet gibi kavramları kullanmıştır. Vatan şairi olarak bilinir. Edebiyatı halka ulaşmanın bir aracı olarak görmüştür. Dilde sadeleşme anlayışını savunmuştur. Tiyatro, tiyatroyu faydalı bir eğlence olarak değerlendirmiştir. Aynı zamanda eski edebiyatı savunduğu için Ziya Paşa'yı eleştirmiş, edebiyatımızdaki ilk eleştirmen olarak kabul edilmiştir. İlk edebi roman İntibah ile ilk tarihi roman olan Cezmi'yi yazmıştır. Eserlerine baktığımızda romanı İntibah Cezmi, tiyatrosu Vatan Yahut Silistre, Celalettin Harzemşah, Gülnihal, Akif Bey, Zavallı Çocuk, Karabela, eleştiri Tahribi Harabat, Takip, anısı ise Magos Anıları. Diğer bir kişi Ziya Paşa arkadaşlar. Eski, eski edebiyat ile yeni edebiyat arasında ikilemde kalmıştır. Şiirde inşaada halk şiirini, Harabat'ın ön sözünde ise divan şiirini savunmuştur. Bu yüzden Namık Kemal tarafından çok eleştirilmiştir. Şiirleriyle toplumdaki olumsuzlukları eleştirilmiş, ve felsefi konuları ele almıştır. Terkibi Bent, Tercibent ve Hiciv şairidir. Mülakat türünün ilk örneği olan Rüya adlı eseri yazmıştır. Eserlerine baktığımızda şiirleri Eşar-ı Ziya, Zafername, Tercibi Bent, Terkibi Bent, makalesi Şiir ve İnşa, Mülakatı Rüya, Anı Defteri Amal, Antoloji Harabat. Ahmet Mithat Efendi ile devam ettiğimizde eserlerini halk için roman anlayışıyla yazmıştır. Döneminin en çok eser veren yazarıdır. Bu yüzden yazı makinesi olarak adlandırılır. Roman, hikaye ve tiyatro türünde birçok eser vermiştir. Romanlarında halkı bilgilendirmek için akışı keserek ansiklopedik bilgiler vermiştir. Teknik ve üslup, üslup bakımından zayıf eserler vermiştir. Batılı anlamdaki ilk yerli hikayeleri içeren Letaifi Rivayeti yazmıştır. Tabii ki bu eser teknik anlamdan oldukça basit ve zayıf olduğu için ilk olarak kabul edilmiyor. Eserlerine baktığımızda hikaye, kıssadan hisse, Letaifi Rivayet, roman Yeniçeriler, Hasan Mellah, Hüseyin Mellah, Felakutun Beyler, Rakım Efendi. Tiyatroya baktığımızda Eyvah, Çerkez Özdenler, Çengi, Gezi yazısı da Avrupa'da bir Cevelan. Şemsettin Sami ne kadar roman ve tiyatro yazsa da arkadaşlar dilci olarak tanınıyor. Döneminin en önemli dil bilginlerinden. İlk yerli roman olan Taşkü Talat ve Fitnat'ı yazıyor. Diğer önemli eserleri Kamus-u Türki, Kamus-u Alem, Orhun Kitabeleri çevirisidir. Ahmet Vefik Paşa'ya baktığımızda devlet adamı ve yazardır. Türk tiyatrosu için oldukça önemlidir çünkü Türk tiyatrosunun kurucusu sayılır. Molière'den yaptığı çevirilerle ve uyarlamalarla tanınmıştır. Eserleri, tiyatro çevirileri, İnfial Aşk, Dudu Kuşları, Kocalar Mektebi, Tartüfe, Okumuş Kadınlar, Sözlük ise Lehçe-i Osmani. İkinci dönem sanatçılarına baktığımızda Recaizade Mahmut Ekrem'le başlıyoruz. İlk, ilk realist roman olan Araba Sevdası'nı yazmıştır. Güzel olan her şey şiirin konusu olabilir demiştir. Yani şiirin konusunu genişletmiştir. Muallim Naci ile eski yeni tartışmasına girmiş, yeni edebiyatı ve kulak için kafiye anlayışını savunmuştur. Eserlerine baktığımızda Name-i Seher, Yadigar-ı Şebap, Pejmürde, Nijat Ekrem, tiyatroları Afife Anjelik, Vuslat yahut Süreksiz Sevinç, Çok Bilen Çok Yanılır, romanları Araba Sevdası, Hikaye Muhsin Bey, Eleştiri Takdiri Elham ve Zemzeme. Abdülhamit Tarhan'la devam edelim. Şair-i Azam olarak tanınmıştır. Tanzimat birinci dönemiyle başlayan yenileşme hareketinde asıl başarıyı şiirleriyle sağlamıştır. Ölümü ve metafizik konularını ele alan felsefi şiirler yazmıştır. İlk pastoral şiirimiz olan Sahra şiirini yazmıştır. Tiyatro eserleri sahne tekniğine uygun değildir. Bu yüzden okunmak için yazılmıştır. Eserleri, e, şiirleri Sahra, Divaneliklerim yahut Belde, Makber, Ölü, Bunlar Odur, Hacle, Baladan Bir Ses. Tiyatrosu Macerayı Aşk, Sabru Sebat, İçli Kız, Nesteren, Eşber, Tezer, Gibi bir sürü tiyatro örneği var. Muallim Naci'ye baktığımızda arkadaşlar Recaizade Mahmut Ekrem'le eski yeni tartışmasına giriyordu. Bu da e, göz için kafiye anlayışını savunuyordu. Eski şiirin, eski şiirin güzelliklerinden yararlanmasını istiyor. İlk köy şiiri olan Köylü Kızların şarkısını yazıyor. Eserleri, şiirlerine baktığımızda Ateşpare, Firuzan Şerare, Eleştiri, Muallim Demdeme, Anısı, Ömer'in Çocukluğu, Sözlük, Islahat-ı Edebiye, Lügat-ı Naci. Diğer bir isim Sami Paşazade Sezai, realizm akımından etkilenmiştir. Batı tekniğine uygun ilk başarılı hikayeleri içeren küçük şeyleri yazmıştır. Eserlerine bakalım. Romanı Sergüzeşt, hikayesi Küçük Şeyler, tiyatrosu Şiir, gezi ve sohbet yazısı Rumuzul Edep. Son isim arkadaşlar Nabizade Nazım, realizm ve naturalizmden etkilenmiştir. İlk kez köy yaşamını anlatan Karabibik romanını yazmıştır. Naturalist etkileri taşıyan ilk roman olan Zehra'yı yazmıştır. Eserlerine baktığımızda romanı Karabibik Zehra, hikayesi Yadigarlarım, Zavallı Kız Bir Hatıra, Sevda, Hala Güzel, Hasba, şiiri ise Heves Ettim. Evet arkadaşlar, konumuzun sonuna geldik. Hoşçakalın.